Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rivals, yani bir diğer deyişle rakipler oynayacağız. Ben 20 seviyeyim. Çok oynamadım da, silah falan almadım. Ama işte Valorant oynuyordum ya eskiden. Bir tık yani elim kalmış, hala da oynuyorum da. Şöyle birazcık kısalım sesi. İki diş yeterli. Şuna katılalım şu anda. 1v1 atalım arkadaşlar. 1v1 arasın hemen o. Şöyle 1v1 gelirse hemen katılayım. Bu da 1v1. Evet, biri bizle eşleşti. Bakalım kaç seviye. İnşallah bilgisayardan oynamıyordur. Çünkü bilgisayardan oynayanlar daha iyi oynuyor. Ben bilgisayarım. Şöyle bir 35 seviye olup telefon olursa iyi olur. O 28 seviye ve Xbox veya PlayStation'dan oynuyor. Bakalım hangi haritayı seçecek. Arena'yı seçildi şu anda. Muhtemelen kazanırım yani konsolda. Bu niye oynamıyor? Oynamıyor arkadaşlar. Oynamıyorsa beleş bir. Ha, oynuyor oynuyor. Aldık arkadaşlar. Xbox'tan ama güzel oynuyor yani. Gene bu tur AFK. Niye AFK? Aa, çıktı. Beleş win. Madem ama konsol da sıkıntı. Teleport. Bir kişi daha geldi şimdi. Bakalım ne? 8 6 saat.
9 olmuş. Arkadaşlar bu vs başlamadan bir like atarsanız sevinirim. 51 telefon. Şimdi şey varsa kötü. Roket varsa kötü. Çünkü bende daha saldırı tüfeği var. Şu da yeni çıktı arkadaşlar skin. Allah bak varmış işte, görüyor musun? Aldım. Abi adamın çok eşyası var. Hem tüfeği var hem bir de yumrukta testeresi var, o yüzden sıkıntı bir tek. Oha, ben adama kaç mermi attım? O bana bir mermi... Of, gene aldım ama. Ama telefon olmasının şeyi. Yoksa alır beni. Bir sıkıntı kardeşim. Buralardan aldık. Orada nasıl vurdum lan? Bu da çıktı ya. Bunu da aldık arkadaşlar. Var 23 seviye oldu. Şeyini savaş boynuzu ne? O 30 ne kardeşim ya? Hakkını veremedik. Yan ekranım yok, yan ekranım yok. Aslında olabilir telefon. Oo. Adam hem 104 seviye hem bilgisayardan oynuyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Keşke tost makinesinde falan olsa. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Ne yapıyor bu ya? Adamın 7 kazanma serisi var arkadaşlar. Bu bizi harbi yendi. Oradan neyle vurdu bana? Neyse cana. Oha!
Heh, aldık. Ama çok kötü oynuyoruz. Adamın bombası falan çok güzel ya. Eyvah eyvah, kör oldum. Ondan olmaz. Ondan yapalım. Hayır. Oh be. Son anda aldık var ya. Biraz kaçamaklı oynamamı zaten görüyorsunuz neden olduğunu. Aldı bu el. Bu el aldı. Daha benim canım 40'a bile iner. Bir adamla bakarken vurdu ya. Yani dedim arkadaşlar yenileceğiz. Yenildik. Hakkını veremeyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Oo, zincire. Zincire diyoruz da bir tane roket atacak uçacak diyecektim. Yaptı. Bence şuradan. Oy! Çok güzel aldım. Çok güzel aldım. Buna rağmen alırsam var ya. Oy. Başbakan seçilmem ya. Bir de adamın 8 kazanma serisi var ya. Onu bozarsam. Aha 48. Hayır yapma. Hayır ya. Canına bak. Ya Valorant'taki gibi otomatik değiştirerek diye bekliyorum ben de ya. Vallahi kendi kendime el verdim bedavadan. Al. Hepten gitti. Yuh ya. <clears throat> Yani alabileceğim maçı kendi elimle verdim ha. Hani gene buz at. Bak şimdi. Kalkar. Ne yapabilirim abi? Tek tek bir şeyler diyorum. Tek yok galiba. Şey.
Evet arkadaşlar, geldim. Oyun sesi size çok kısık geliyormuş. Onu test ettim. Canlı sohbetimiz de açık yanımda. Ben de arenaya seçiyorum. Tamam. Kaç? Oo, şimdi işimiz zor. 72 seviye artı bilgisayar. Bilgisayar mı? <laughs> O ne reis? O ne reis? O ne oluyor da? Onu satayım. Parmağım ağrıdı şey yapmaktan, CTRL'lemekten. Ne oluyor lan? Oy. Abi ne kadar güzel oynuyorum ya. Bu ne oluyor şimdi? Başaramadık. Canı çok azalmış ya. Çok az azalmış. Şunu kurmasının amacı ne onu anlayamadım hala. Aynen kanka ya. Bak şu an aldım. Oğlum nasıl bu kadar bak tüfekle oynuyor abi adam.
Adam değil ki, pompalı oynuyor şerefsiz. Buraya gel buraya. Kaçışın yok senin. Kaç kaç. Kaç sen, illaki geleceğim ben. Tamam, aldık. Oha ya. Adam her yere işaret fişeğiyle dolduruyor. Ben ne yapayım? Bak gene koymaya başladı her yere. Bak bak bak. At onu şimdi buraya. Aynen bak bak bak. Aa! Lan hala bana nasıl hasar verebiliyor oradaki şey? Şimdi seni alıp alacağım var hocam. Heh. Evet arkadaşlar, yayınımız bu kadardı.